Yayının söylesene.
Oyun Komik bir driver.
mersusEMA.
O saçmaladığım görüntüler giderse var ya.
Madem prenses olmak istiyorsun.
Yurt.
Madem VIP olmak istiyorsun.
O zaman VIP gibi davran.
Zaman davran.
Wow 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 wow. Versus Ema.
Yes. Henüz
Ema ne kanka? Mersus nereden geliyor? Mersinlisin değil mi?
yok.
Neresi?
Kardeş bana linki atabilecek mi la?
Rastgele. Rastgele binek.
Ya. Evet.
Kardeş bana linki at la.
Kardeş bana böyle link ya.
At la.
Anasını satayım ya.
Dur atıyorum. Bekle.
At la.
He.
Bekle.
Madem prenses olmak istiyor.
Kanka senin yayının çıkmıyor ki adamlar gelsin amına.
Sağ klik filtreleden canlı yayın yaparlar.
Daha uğraşırlar mı ya?
Ben öyle yapıyorum. Herkes öyle yapıyor.
Benim sesim gitmiyormuş oğlum.
Gidiyor.
Ya amına kodum niye söylemiyorsunuz ha? S oldu.
He gitmiyor da he
Son Charlie ile konuşmuş bir de. En son Charlie ile konuşmuş ve yayın açıyor amına koyayım. Ve orada ismi yazıyor kocaman mersusEMA diye. Kanka sen yarrağı yedin.
Anlatacağız ya.
Anlat. Ben anlatmayacağım onu.
Ya kanka böyle yayıncı olmaz ya vallahi billahi ya.
He, reportlayın ya.
sesiniz yayına gidiyor.
Gidiyor mu cidden?
Gidiyor gidiyor aç.
Apo.
Sesinizi açtım şu an.
Çok kork. Kanka çok korkuyorum ben.
Korkma.
Niye aç?
Madem VIP olmak istiyorsun, o zaman VIP gibi davran.
O zaman VIP gibi davran.
VIP gibi davran.
Davran. Of of of.
Madem Mersus gibi olmak istiyorsun.
O zaman VIP gibi davran.
Wow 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 wow.
Onlar
Mersus'un yayını sabote. Ne oldu kanka?
Ya havlamasana ya. Of.
Anasını satayım, ne oluyor?
ne oluyor dayı?
Kaydettim kanka, yarım yamalak hepsini. Ne oluyor kanka? Oğlum ben bunu kaydettim, böyle olmasın ama ya.
Madem prenses olmak istiyorsun, o zaman prenses gibi davran.
A-
Aha.
Aşık olacağım, bir daha söyleme.
Hop selamünaleyküm.
Aleykümselam baba.
Ne oldu driver oynattın mı?
Dur. Biri oynatıyor da sayı girmedi. Özelden sayı yazsana X Hazni.
Oynatıyor mu oynuyor mu?
MSG 3 3 dedi.
88 200.
Sen 3'sün ben 2'yim.
Kaça mı oynuyor?
Aldım.
Mersus ben de oynayacağım gel. 15K oynuyorum. Oynatıyor mu 15K?
Yok, 15K oynatmıyorum.
Deniz Feneri oynatıyor mu Deniz Feneri?
X Hazni oynuyor mu da?
İsmimi çıkartamam senin yayınında. Çöp yayınında çıkartamam ismini.
Ne kadar oynadı lan?
500. Aa, yine oynayacak galiba.
Oynayacak.
Oynayacak.
Madem oynayacak istiyorsun.
Oğlum ayıp, oynatma lan.
1 milyon 3.
O zaman oynayacak gibi davran.
Dur.
Yiyecek gibi davran. Tüccarımıza Deniz Feneri'ni ekleyelim aga ya.
Sen 3'sün.
Değil mi?
Ben 4'üm.
Anasını satayım çok.
Aldım. Sen niye kaybediyorsun X Hazni? Sen git gusül falan al. O ne şans lan? Hayatımda hiç zarda kazanmamış kişiye kaybediyorsun.
81 klima 39 MS attım.
İki kişi oldu.
Niye 39? Niye 40 değil mesela? Niye? Niye 39?
X Hazni git bir gusül falan al.
Pazarlık yaptı.
39 500 değil de niye yani 39?
38 dedi. 39'a sattım.
Ne aldı?
Bu.
Bak.
Ne aldın? Ne aldın?
39 M 48 81 sattım.
Madem prenses olmak istiyorsun.
O zaman prenses gibi davran.
Mis gibi. Ya kanka.
Şey diyor da amına.
Ben dedim ki 40 MS atamaz. 40 MS atamamışsın. Bak ne oldu oğlum?
Hadi bir em atayım da sus İbo.
At lan. Atmazsan ataman ki.
Atmazsan
Ataman ki.
gel sana gök çekeyim. 2x yok sayayım.
Ya yürü.
2x yok sayayım diyorum hala.
Oynayış gelmiyor, gelmiyor ki. Base'den çıkmıyor.
Kaç emin var Hüsnü?
Param da yok.
3.8 oldu az önce.
Hüsnü.
Göke gidecek param yok.
Kaç emin var Hüsnü?
3.8 oldu. Bir de 3M'lik bir farm var.
Hüsnü acil 3M lazım.
Allah Allah.
Acil.
3M mi? Gel oyna.
Acil lazım.
Oyna, al bütün paramı git.
Senin atman lazım. Oynarım sonra. At, at paramı. At, benim param oldu artık.
Oyna bütün paramı al git.
Aynen.
Aynen. Gel kanka oynayacağım at hiç.
Slash lan bir dakika.
Hadi at.
Ticaret evet
49 Clean Farm satan var mı?
Atamayın ki.
İki köşe düzenli.
al.
Kabul eder miyim lan? İsmimi kirletir miyim lan yayında?
Helal olsun.
Eder miyim lan?
Yayını bir kişi izliyor.
DC'de kirletiyorsunuz.
Yayını bir kişi izliyor, o da benim.
O da benim amına.
O da benim.
O zaman madem prenses olmak istiyorsun, o zaman prenses
Madem prenses olmak istiyorsun, o zaman prenses gibi davran.
Ben bir gök çekeyim ya İbo.
gibi davran.
İbo harbiden gök çekeyim sana. Paran yok mu?
O CL'yi bana satsana sen. Düzeltip. Blokların hepsini aynı yap. Altı da düzelt. Anasını satayım senden alayım orayı.
Hangi ya?
Oradaki tuzak CL'yi. Demir bloklarını da al. Kendi demir bloklarını kır onları. Alayım o tuzak CL'yi senden.
Ya niye satayım oğlum?
Sat oğlum, daha iyisini alırsın.
Kaça öyle alıyorsun?
Kaç istiyorsun?
O ne? <chuckles>
<laughs> Yok 700'em. Aptal ya.
Ya kaça veriyorsun, hadi hadi söyle.
Kaç hem mi? Lan yürü git.
Kanka kaç diyorsun, kaç kaç? Alo.
Kotayı yükseltmenin zamanı geldi.
Hem diyor vuracağım şaplaj.
500K yaptım min.
Ya
İbo kaç? 500K mı olsun?
kanka bilmiyorum, 450'yi alayım orayı. Yün var oğlum, yün yün.
Aynen.
Hiçbir şey yok. Kanka iki stek yün var. Abi, işte altı kazılmış. 450 diyorum aynen diyor.
Aynen İbo aynen.
Düzelt orayı. Alayım 450. Daha ne istiyorsun oğlum?
Oo, bir de düzelteceğiz. Aa, aa.
Aa ben kanka ben şimdi bireme var ya hayatında görmediğin CL'yi alacağım. O zaman pişman olacaksın işte.
Madem prenses olmak istiyorsun, o zaman prenses gibi davran.
Aynen. Artık zengin olduk ya. 39M keşimiz var.
39 M olunca girdiğim triple.
<chuckles> 100 zombi battık ama o çıkacak.
Allah Allah.
O çıkacak.
Gel oyuna çıksın.
Ya 39 M 39M zar.
Bu da amanım her şeyi kanka oynamıyorlar işte. Bir daha DC'de sorama amanım ya.
Çikolata fabrikasından Harbi lan.
Bak adam benden daha etkili anasını satayım.
39M zar giriyor mu?
Gel.
Bir dakika AFK'm
Gel girerim.
Aynen 39M atınca direkt yayını kapatacak.
Aynen gel gel.
<chuckles>
Lan ben en kötü beni zaten tanıyorsun. Kaç gündür bu Discord'dayım. Ben niye dolandırayım? Adımı niye kirleteyim?
O 39M İbo da düşer.
Ben düşmem.
1001 de düşer.
Düşerim. Ben
Ben düşmem.
<chuckles>
düşerim.
Çikolata fabrikası olan bir abim var.
Siktir git.
Aynen kanka.
En kötü gider ondan para alırım.
Aynen kanka.
Aynen. 39M ne kadar yapıyor biliyor musun?
Aynen.
Bir yemek parası.
Kaç?
Gidiyor yani bedavadan.
Yani bir yemek parasına mı düşeceğim ben? Öyle birine benziyor muyum?
Niye düşüyorsun?
Hatta ne bir yemek parası? 6 tane döner yapar.
Oha, 600 lira mı?
600'den de fazla.
Düşebilirim o zaman. 600 liraysa düşebilirim.
<laughs>
<laughs> Yok lan yok, düşmem ya, asla.
Siktir.
Her şey yaparım ama dolandırmam.
<laughs> İnandım. Tamam 39 em atıyorum ben sana hemen.
Tam 5'em 5'em oyna.
Yolla ticaret.
5'eme düşecek kişi değilim.
Ya kanka ben sen bende oynarsan gel beşem.
Yok gelsen ben de oyna.
Açmışsın zar hilesini. Yatıyorsun aşağı.
Ben mi zar hilesini açtım?
Açtın tabii.
Ha, aynen. Tamam. İnan tamam.
Ya 49 Cream Hibrit Farm satan var mıdır? Yok mudur?
25 var.
Kaça satarsın?
4 milyon.
Yok ne 4 milyonu? 39 em vereyim ya.
Da aynen hemen. Flador TP at.
4 em neymiş kanka?
Tabii 4M ne de. Bakayım kaç kişi izliyor. Hala bir kişi izliyor lan.
Ya gelin gök çekeyim size. Gök çekeceğim ya.
Az önce gusülsüz biri geldi. Dedi al VIP benden olsun, 2M attı.
Harbi mi?
Zarda kaybetti, şaka yapıyorum.
İsmi ne?
Hatırlamıyorum şu an.
Benim yayından adam büyük ihtimal o. Bana o hediye atan adam.
Kim?
İsmi VIP de o da VIP'di de değişik şeydi.
Yok bilmiyorum.
İsmi.
VIP değildi galiba. Madem VIP olmak istiyorsun.
Tamam VIP'sin anladık. Titanium 20K mı olmuş?
La
Satarım.
nasıl? Yine mi?
Bakayım. Oha 20K olmuş.
20K yapmışlar lan.
Koy koy.
Tekrar. Bu piyasayı böyle tutacaklar he.
Bir dakika.
Ben diyeyim.
Eriteceğim. Eriteceğim.
Evet.
Zümrüt al. Farm yapak. Ne farmı?
250K N4 ile ben 250K oynamıyorum.
<laughs> Titanium yapak.
Kinas Pay N4 ile. Kral ben 250K oynamıyorum.
Oğlum.
Minimum 500.
Herkes elmas çekiyor. Bu ne?
Zaten burada yazıyor ya.
Titanium 20K olmuş.
Yazmıyor mu? Yazıyor evet. Minimum 500K oynuyorum ben. Oynayacaksan minimum 500K.
O minimum 500K. Parayı bulmuş.
Tabi.
Tabii.
Acaba 50 abonede şey çeksem mi? 5-6 M falan.
Olabileceğim mi ki elle?
Zor ama olabilirim. 5M, 5 kişiye 1M. İyi bu arada. Zaten yayında en fazla 5 kişi olur.
Oğlum Titanium'un tanesi nasıl 20K oldu lan? Niye stoklamadık oğlum biz?
Ben 17'ye sattım vallahi sabah. O azalır bu arada. Öyle kalmaz. Çünkü herkeste 3-4 stek demir, yani ne demiri?
Kanka titanyum çıkmıyor ki. Çıkmıyor çıkmıyor.
Çıkmıyor mu? Sorun yok. Ben erittim şeylerimi.
Zümrüt de fazla çıkmıyor.
Kanka sana çıkmıyor amına koyayım ya bu arada bir şey diyeyim mi?
Oğlum şu an çorakta maksimum 10.000 tane titanyum vardı.
Tamam aynen kanka. Nereden biliyorsun amına koyayım ya?
Hatta ne 10.000'i kanka, 10.000 çok ama.
İleri görüşlü abimiz ya.
Ya ne kamaşıyorsun kanka sen?
Sen ne konuşuyorsun amına koyayım?
Lan sövmeyin.
Çok ağlıyorsun ha.
Aynen.
Sövmeyin lan. Toplu zümrütü aldılar.
Niye mayında mısın?
Kim seviyor?
Mayındayım kral.
<laughs>
Mayındayım.
Kim seviyor? <laughs> Oğlum kimse sevmiyor. Sen ne anlatıyorsun?
Kendi kanka şey ya 5 aboneli YouTube kanalı kapanacak ya.
Aynen.
<laughs>
Bu arada kanal baya eski. Kanal 4-5 yıllık falan.
Aynen. Tamam.
Vallahi göstereyim istersen.
Oğlum bir izlenme var. Bu ne?
O da benim.
Altı görüntülenme.
Altı görüntüleme mi?
<laughs>
İyi lan. Altı görüntülenme iyi.
Ya kanka git de iyisin amına koyayım ya.
İyi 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 iyi.
Nerede iyi oğlum? Ben 100 görüntüleniyorum.
İyi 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 iyi.
Ya git kanka Allah için ya.
Müthiş.
Oo 7 oldu. 7 oldu.
7 oldu. Hani lan biri mi geldi?
<laughs>
Yalan atma lan.
Benim kanka.
Hayır oğlum. Ben yayın geçmişini diyorum ben. <chuckles>
Yayın geçmişi.
Dur kanka ya.
Zaten dördü biziz kanka.
He.
Küfür etme kanka.
Oğlum dördü biziz zaten <laughs> yayın geçişinde.
Biri de kendisi kişi gelmiş.
Ben 3-4 kere izliyorum kendimi.
Ya bir kere girmen yetiyor. Diğerlerini saymıyor.
Yayını bir kişi izliyor, o da benim.
Yok lan benim.
Ben de izliyorum şu an.
O zaman neden bir?
Saymıyor. F5 at amına. F5 at kanka.
O F5'te düzelmiyor ki, düzeliyor mu? Yo, hala bir.
Oğlum sen zarı niye böyle oynatıyorsun? Şu temayı siyah yapsana. Tabi gelmezler.
Al.
Hile oldum belli oluyor. Böyle yapma.
Al siyah tema. Lan belki
Temayı siyah yap temayı.
ben beyaz tema seviyorum. Sana ne?
Herkes siyah temada oynuyor. Bak bir kişi daha geldi. Bir kişi geldi.
Geldi mi?
Oo.
Oo, kişi gelmiş. Oynayın. Hadi oynayın.
<laughs>
Siyah tema.
Oğlum millete böyle emir verir gibi de konuşuyor. Millet oynamaz ki ama.
Şaka yapıyorum. Oynayabilir misiniz canım kral?
Eşek işte F5 de atmıyor kanka, sayılar görünüyor sayılar.
Dia sandığı bir şey diyeceğim.
Niye sıfırladın oğlum sen o sayıları?
Dia chest'i 200 sayayım mı?
Hile olduğu belli oluyor.
Dur dur. Dia chest'i 200 sayayım mı?
Zaten 200K amanım, ne anlatıyorsun?
Say.
200K mı? Olur diyeceğim direkt. Satarım ben onu 200'e. Bir tane gireceğim.
Kanka hileli oldum belli oluyor. Hileyi kapat.
Lan ne hilesi ya. Tamam. Kabul 200K. 200K 1.
Biz de ikiyiz.
Sen bir sen.
Çevirdin mi?
Ben 5'im.
Yayında amanım öyle bir gecikme var ki kanka.
Kazandı.
Senin var ya.
Harbi.
Bir şey olmaz, onlar bana zaten oyundan yazıyor.
Oğlum sıfırla şurayı, sıfırla. Zarları niye sıfırladın?
Nereyi sıfırlayayım?
Kanka zarları direkt çevirdiğin gibi sıfırlama.
Neden? Tekrar oynuyor. 6. Sen 6'ysan ben de 2'yim. Ben aldım.
Öyle bir gecikme var ki. Ben daha şu an kim aldığını görmüyorum.
Harbi mi?
Adam da görmüyor büyük ihtimal.
30 saniye gecikme koymuş.
Şu an ticarette adam hala.
<laughs> Adam birazdan belli olur. <laughs> Vallahi dur düzeltirim onu ben. Yayında biraz kalsın yayın.
Oğlum ultra düşük gecikmeye al onu.
Nasıl alacağım?
Bilmiyor ki ama. Bilmiyor ki. Bak biliyor ki.
Oğlum maksimum 5M diyorsun, 3.6 M'in var, ne anlatıyorsun?
Maksimum kaç em diyorum? He. Yok ben farm var.
Maksimum 5M diyor, 3.6 M'in var.
3 emlik farm var.
Kıs orayı kız.
Yok ya sen ona 2M say. Oğlum oradan küçülmüyor.
F5 atayım.
Orayı
Daha çok kişi gelsin.
Oo Mert 5 abone olmuş.
Astar tekrar geldi. Kaç oynayacak? 201.
Kanka şu an bize geldiği bile görünmüyor ama.
Siz izlemeyin, boş verin.
F5 açın dedin. Sen bize yayın açsan oğlum.
Sen bir sen, ben 5'im.
Buradan ver yayın. Daha şu an hala ticarette.
Aldım.
Adam daha ne olduğunu bilmiyor.
Adam öğrenecek ki biraz. <laughs> Harbi bir yer
Adam bir dedi, şu an ticaret yeni bitti.
bir şey diyeceğim, nasıl düzeltebilirim?
Zar şu an yeni çevriliyor.
Dur biraz daha adam şok geçirecek. Nasıl şey yapabilirim? Düzeltebilirim o gecikmeyi?
Nasıl aldın oğlum Mert? Sen 5.
Ben 5 yol 5 çıktım. 5 mi çıktım? Ben 4 çıktım lan, ne 5'i? Nasıl ultra düşük şey getireceğim? En düşük kalite, en düşük.
Oğlum yayını düzenle diyeceksin orada.
Evet düzenledim. Tıkladım.
Kanka yayın aç bize, yayın gelmiyor. Çok geç çok geç.
Var gibi bir şeyler. Aynen kanka. İstersen. Lan adam bana hileyle oynatıyorsun diyor ya. F5 attım ya. Görmüyor musun? Bir de BB yazıyor sanki şey olacak.
Sizin sesi de vereyim de şey olmaz. Alo.
Ucube testo.
Yayını kapat aç yapayım mı? Yayındakiler. Kapat aç yapayım mı? <laughs>
<laughs> Kişi izliyor.
O da benim. Dur yayını kapat aç yapayım.
Dayı sen bize yayın vermiyorsun ki.
Yayın vereyim.
Daha şu an yayını kapat aç yapayım mı diyor.
Yok lan 2-3 saniye işte.
Seyirciye bakalım.
2-3 saniye.
Ne 2-3 saniyesi kanka?
Mutele geç.
En az 20 saniye var orada.
Şimdi nasıl düzelteceğim ben o delayı?
Yayını kapatman lazım. Yeniden açman.